İçinde Allah'ın kürsüsü zikredildiği için Ayetel Kürsi adıyla anılan bu ayet hem içeriği bakımından hem de üstün özellikleri sebebiyle dikkat çekmiş, hakkında hadisler rivayet edilmiş, çokça okunmuş, şifa ve korunmaya vesile kılınmıştır. Kelime-i şehadet ve İhlas sureleri nasıl İslam inancının özünü ihtiva ediyor ve insanlara Allah Teala'yı tanıtıyorsa, Ayetel Kürsi de onlardan daha geniş ve daha detaylı olarak bu özelliği taşımaktadır. Müslim'de geçen bir hadisi şerifte Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam, Übey bin Ka'b'a Allah'ın ayetlerinden hangi ayet en büyüğüdür diye sormuş ve Übey bin Ka'b da Ayetel Kürsi'dir cevabını verince onu tebrik etmiştir. Ayetel Kürsi'de geçen bir ayet, Allah'ın rızasını kazanmak, dünya ve ahiret için hayırlı isteklerin kabulünde, sıkıntılardan kurtulmak için, şeytan ve diğer kötülüklerden korunmak için, zalim ve düşmandan korunmak için, borçlardan kurtulmak için ve rızık kazanmak için okunması birçok kaynakta tavsiye edilmiştir. İşte o ayet, Ayetel Kürsi'nin ilk ayetidir. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bu ayeti kerimi Ayetel Kürsi okuma sayıları kadar okuyabiliriz. Yani Ayetel Kürsi'nin durak yerlerinin sayısınca on yedi kere, kelimeleri sayısınca elli kere, harflerin sayısınca yüz yetmiş kere, Rasuller ve ashab-ı kiram sayısınca üç yüz on üç defa okuyabiliriz.